Covid-19 salgını ülkemizi ve tüm dünyayı çok kısa sürede etkisi altına aldı. Bu salgınla hayat akışımızı birden durdurmak zorunda kaldık. Günlük rutinimizi yerine getirmekte ve evden çıkmakta zorlandığımız bir süreçten geçiyoruz. Bu sürece adapte olmak Covid-19 salgınının fiziksel hastalık yapıcı etkilerinden kaçmak için çok önemli. Ancak adaptasyon süreci önce ruh sağlığımızın iyi olmasından geçmektedir. Ruh sağlığımız yerinde olduğu sürece kısıtlamalardan daha az etkilenir, kurallara daha iyi uyar ve süreci daha rahat atlatırız. Evde kaldığımız süre içinde ruh sağlığımızı korumak adına çocuklara, yetişkinlere ve yaşlı bireylere evde yapabilecekleri birkaç önerimiz var. Karantina günlerine adapte olmak tabii ki sadece verimli ve üretken zaman geçirmekle sınırlı değildir. Yaşadığınız her olaya, her duyguya saygı gösterin. İçinizden çalışmak gelmeyebilir, canınız yataktan çıkmak istemeyebilir. Bu doğal tepkileri yaşamak için kendinize müsaade edin ve kendinize şefkat gösterin. Unutmayın ki bu süreçten etkilenen yalnızca siz değilsiniz. Herkes etkilenmekte. Öncelikle kendinizi dinlemekle başlayın. Sizi en çok ne korkuttu? Kimlerden uzak olmak sizi üzdü? Kimlerle olmak iyi geldi? Ne yapmak sizi rahatlattı? Yalnız kalmaktan hoşlandığınız anlar oldu mu? Bu sorulara vereceğiniz cevaplar karantina günlerinde hissettiklerinizi benimsemenizde yardımcı olabilir. Covid-19 ve ruh sağlığı. Yetişkinlerde Covid-19 stresine bağlı sorunlar. Uyku düzeninde değişiklikler veya uyuma güçlüğü. Yeme düzeninde değişiklikler. Konsantre olmakta güçlük. Alkol, tütün ya da diğer ilaç kullanımlarının artması. Bunalmış hissetme. Kronik sorunların kötüleşmesi. Yetişkinlere stresle baş etmek için öneriler. 1. Covid-19 ile ilgili medya yayınlarına gereğinden fazla maruz kalmaktan kaçının. 2. Bedeninize iyi bakın, sağlıklı ve dengeli beslenmeye çalışın. 3. Yatmadan önce 15 dakikalık egzersiz yapmak uyumanızı kolaylaştırır. 4. Sabah uyandığınızda perdeleri açın. Güneş ışığından mahrum kalmayın. 5. Alkol ve tütün kullanma ihtiyacı hissettiğinizde kendinizi oyalayacak, yapmaktan keyif aldığınız başka bir aktiviteye yönelin. 6. Rahatlamak için zaman ayırın ve yoğun duyguların geçeceğini kendinize hatırlatın. 7. Günlük rutinlerinizi, kişisel bakımınızı bu süreçte aksatmayın. 8. Günlük işlerinizi yaptıktan sonra kitap okuma, film izleme gibi aktiviteler planlayın.
Yaşlılarda Covid-19 stresine bağlı sorunlar. Koronavirüs ilerleyen yaş ile birlikte tedirginliğe yol açar, kaygı ve depresif belirtiler oluşturur. Yalnız hissetme. Tükenmişlik hissi. Sağlık sorunlarının ortaya çıkması. Toplumun diğer kesimlerine karşı yabancılaşma. Maddi sıkıntılar. Damgalanma duygusu. Uyku düzeninde bozulma. Yaşlılara stresle baş etmek için öneriler. 1. Evinizin balkonuna çıkıp ya da pencere açıp nefes alıp verin. 2. Evin içerisinde yürüyüşler yapın. 3. Günlük rutinlerinize devam edin. 4. Akrabalarınızla ya da arkadaşlarınızla haberleşin. 5. Herhangi bir durum karşısında sağlık kuruluşlarından yardım isteyin. 6. Zamanınızın nasıl geçtiğini kaleme alın. 7. Olumlu şeyler düşünerek kendinizi rahatlatmaya çalışın. Çocuklarda Covid-19 stresine bağlı sorunlar. Ebeveynler ve bakım veren kişiler çocuklara en iyi desteği Covid-19 ile sakin ve güvenli bir şekilde başa çıktıklarında sağlayabilirler. Normalden çok ağlama ve agresif hallerin aşırılığı. Kazanılmış davranışları unutma. Aşırı endişe ya da üzüntü. Beslenme ve uyku düzeninde bozulma. Sinir patlamaları, öfke nöbetleri. Ders sorumluluklarından kaçma. Oyun oynamaya isteksizlik. Ebeveynlere çocuklar hakkında öneriler. 1. Çocuğunuzun anlayabileceği şekilde Covid-19 hakkındaki soruları yanıtlayın ve gerçekleri paylaşın. 2. Çocuğunuza güven ortamı yaratın ve endişelenmesinin normal olduğunu söyleyin. 3. Çocuğunuzu medyadaki olumsuz algıdan ve gereksiz bilgi kirliliğinden koruyun. 4. Ev ortamında veya güvenli bir ortamda mümkün olduğunca çocuğunuzun sosyalleşmesine imkan sağlayın. 5. Çocuğunuzun ders sorumluluklarını yerine getirmesine destek olun, oyun oynayın ve çocuğunuzla kaliteli zaman geçirin. Çocuklara öneriler. 1. Anne ve babanıza sevginizi göstermek için resim çizebilirsiniz.
2. Anne ve babanıza ev işlerinde yardım edebilirsiniz. 3. Evinizde boyama veya hikaye kitapları varsa onlarla vakit geçirebilirsiniz. 4. Evinizin balkonu varsa kuşlar için su ve yem koyabilirsiniz. 5. Bol bol taze meyve ve sebze tüketin. 6. Ailenizle birlikte evde oyunlar oynayabilirsiniz.
Biz hemşire adayları olarak
Siz hemşireleri, eczacıları, hekimleri, yardımcı personeli, teknisyen ve teknikerleri,
İsmini sayamadığımız tüm sağlık çalışanlarını
anlıyoruz ve saygıyla selamlıyoruz.
Ailenizden ve sevdiklerinizden uzak kaldığınız,
hastaların hayatlarına dokunduğunuz bu zorlu süreçte
sizlerin yanınızdayız.
Bilgimizle, pratik uygulamalarımızla, tecrübelerimizle, zihnimizle ve enerjimizle sizlerle birlikte sahalarda çalışmaya hazırız.